Clear olarak yıllardır başarı peşinde koşan herkesin zorluklara karşı korkusuz olması gerektiğini savunuyoruz. Karşılaştığı engellere ve kafasındaki endişelere rağmen kendi potansiyelini harekete geçirmesi için ilham oluyoruz. Kendin ol, korkusuz ol diyerek başarılarıyla herkese ilham olan futbol dünyasından isimlerle bir araya geliyoruz. Eylül ayında uluslararası çok büyük bir organizasyon olan Dünya Ampute Futbol Şampiyonası Türkiye'de gerçekleşecekti. Futbol severler ve ülkemiz için çok büyük bir heyecandı. Özgüvenin temsilcisi Clear olarak ortak paydada buluştuğumuz, başarılarıyla ülkemizi gururlandıran, özgüvenli ve korkusuz olmanın en anlamlı örneklerinden Türkiye Ampute Futbol Milli Takımı'na sponsor olma fikri doğdu. Bu yolculukta onların korkusuz olmayı öğreten mücadelelerinden ilham aldık. Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Türkiye'de de engelliler en büyük azınlığı oluşturuyor. Başarıları toplumda göz ardı ediliyor ve medyada yeterince yer verilmiyor. Milli takımımız ise engellere rağmen cesaretle başarıya ulaşmış bir takım ve hak ettiği kadar konuşulmuyordu. Hayatla ve rakipleriyle olan mücadelelerinde özgüvenli ve korkusuz olmanın en önemli örneğini sergileyen milli takımımıza sponsorluk desteğimizi Vodafone Park'ta gerçekleştirdiğimiz basın toplantısıyla duyurduk. Türk halkını desteğe çağırdığımız reklam filmimizi maç atmosferinde tribünlerde ilk defa onlarla birlikte izlemenin heyecanını yaşadık. Millilerimizin desteklenmesine katkı sağlamak amacıyla illüstrasyon sanatçısı Robin Yayla ile bir işbirliği yaptık. Tüketiciyle sıcak bir bağ kuracak orijinal bir içerik yaratmayı hedefledik. Dünya Şampiyonası süresince millilerimizi destekledik ve tüm Türkiye'yi desteğe çağırdık. Şampiyona boyunca büyük ilgi gören Korkusuzlar dünya şampiyonu oldu. Özgüvenin markası Clear ise hikayeleriyle dünyaya ilham veren Türkiye Ampute Futbol Milli Takımımızın en büyük destekçisi olarak bu başarının gururunu paylaştı. Pazar payında ve ciroda en yakın rakibini geride bırakarak kepek şampuanı pazarının birincisi oldu.